Değerli arkadaşlar, Fiat Doblo aracımızın kapı gıcırdaması var. Bakın. Şuradaki aparattan bir gıcırtı sesi geliyor. Bunu biraz araştırdım. Tamir edebileceğimizi düşünüyorum. Şuradaki oluklardan geçerken sıkıntı yapıyor galiba, ses çıkartıyor. Onların bazılarının tamiri oluyor arkadaşlar, bazılarının tamiri olmuyor. Bazılarının da parçaları üzerinde 4 tane pabuç var, o pabuçlar değişiyor. Bu modelin pabuçlarında tamir olmuyormuş. Ben kendim de bir yöntem buldum. Şunları düzelterek sesinin gidereceğini düşünüyorum. Malum bunu iptal edip de kapıyı öyle bırakamayız. O zaman arabaya zarar verme ihtimali yüksek. Onun için biz bunu tamir edelim, değiştirmeden bakalım yapabilecek miyiz? Önce ne yapmamız gerekiyor? Bu parçayı çıkartabilmemiz için şu kapıdan içinden kalıyor. Şuradaki plastiği sökmemiz icap eder önce. Şuradaki plastiği söktükten sonra şurada söktüm. Şimdi söktüm o iki vidayı. İki tane vida var burada. Bir tane burada, bir tane de burada. 4 tane toplam vida var. Bu vidaları söktükten sonra aradaki kapı otomatik teliyle düğme soketini söktükten sonra bu kapı plastiği koruması çıkıyor zaten. Bu şekilde abimiz tutsun. Devam edelim. Yaklaş abi. Şuradaki tırnağı kırmadan sökelim onu. Şurada da kapı açma halatı var. Onu da söktük böyle temiz bir şekilde. Daha sonra şuradaki parça tırnaklıdır arkadaşlar. Tırnaklardan söküyoruz. Şöyle elle hafif baskıyla çıkarabiliyoruz.
Dikkat et ha, kırmayasın.
Yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Bunlar hepsi geçirmeli soketlerle tutuluyor. Yaklaş abicim. Şurada da bir tane vidamız varmış. Onu da son anda kapağı söktükten sonra görebildik. Onu da çıkartıyoruz. Altıgen yıldız uçla bu şekilde açıyoruz.
Kapımızın muhafazasını indiriyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, şuradaki aparatlara erişebilmek için şuradaki açıklığı kullanacağız. Tabii öyle. Şuradaki yıldız şeyimizi açacağız önce. <clears throat> Bu biraz sıkışmış. Evet. Bayağı bir sıkışma var orada. Onu biraz uğraşmam gerekiyor. Şurada bir altıgen yıldız var. Şurada da iki tane vida var. Onu birazdan gevşettim mi tekrar sizinle beraber çalışacağız inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi parçamızı çıkarttık. Biraz yakınlaştıralım sana zahmet. Şurayı jet taşıyla düzelttik. Düzledik daha doğrusu. Burada 2-3 tane dalga vardı. Onları düzelttik. Şuradaki altıgen yıldızla bunu daha önceden biraz sık olduğu için biraz uğraştım. Onu söktük. Burada da iki tane vida vardı. O vidaları da çıkarttık. Parçamız zaten buradan çıkıyor. Şöyle tarif edeyim. Buradan çıkıyor. Bu şekilde aynı şekilde taktık ve iyice sıktık. Şimdi bir bakalım ses çıkartabilecek mi tekrar. Bakın arkadaşlar, ses kesildi. Gördüğünüz gibi arabanın o eski sesinden maşallah eser yok. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrar şimdi montaja geçeceğiz. Montajı hep beraber burada yapalım. Geçici olarak bunu takıyoruz buraya. Çünkü daha sonra tekrar sökmemiz icap edecek. Daha sonra şurada bir tane vidamız var. Şu vidayı sıkıyoruz. Ondan sonra düğme sensörleri var burada arkadaşlar. Şuradaki soketi takıyoruz. Burada da kapı açma çelik halatı var. İsmini artık her ne diyorsa. Bu arada ben araç tamircisi değilim arkadaşlar. Merak ettiğimden dolayı söktüm. Arızalıydı. Bunları kendi çapımda tamir etmeye çalışıyorum. Yoksa ben araç tamir ustası değilim. Onu da belirtmiş olayım. Malzemelerin ismini yanlış anlattıysam affola.
Şurada da iki tane vida var. Şurada geniş iki tane vida var arkadaşlar. Bir tane de burada var. Şuradaki vidayı da sıktık mı? Daha sonra bunların kapakları var arkadaşlar. Şu kapaklarını yuvaya oturtmamız gerekiyor. Bir de bunun. Ben bunu anahtarın tersiyle yerine oturtacağım. Evet. Şimdi burada da şu yandan da iki tane vida var. Onları da ben size göstermek istiyorum. Hani illaki bu parçaları değiştirmek zorunda değilsiniz. Kendiniz de evinizde varsa bir jet taşıyla o parçayı düzeltip tekrar arabanıza takabilirsiniz. O parçanın ne işe yaradığını da size söyleyeyim aklıma gelmişken. Şimdi arkadaşlar bu kapı normalde açtığın zaman o dalgalardan dolayı şöyle durması gerekiyordu. Normalde böyle bu şekilde duruyor. Daha sonra şöyle dereceli bir şekilde böyle duruyordu. Ama o içindeki birkaç tane plastik keçe var. O keçeler bozuk olduğu için benimki kompresör fabrika basınçlı olduğu için ben onları sökemedim. Onun için o düzlemeyi gerek duydum. Bundan dolayı bir sıkıntı yok. Şu an kapımız kapanıyor. Ama sesten bir eser yok. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Görüşmek üzere. Ben Kemal Usta. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Faydalı malzemeleri, faydalı parçaları sizinle paylaşmaya devam edeceğim inşallah. Başka videoda görüşmek üzere.